Merhaba kardeşlerim, kendi YouTube kanalınıza hoş geldiniz. Bugün yeni bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar lütfen bunu hiç sormayın. Bir önceki videolarda bazı arkadaşlar ciddi ciddi geçmiş olsun yazmışlar. Ya bir sivilce çıkmış, çok kötü bir sivilce, işte kapatmaya çalışıyorum. Videoda berbat bir şekilde göründüğü için. Evet kardeşlerim, bugünkü videomuza geçelim hemen.
Eger ez bimirim li ser axekê do Xilyareş nebêje sergulên so.
Bugünkü konumuz arkadaşlar bildiğiniz gibi C H P bu aralar baya mutlu, bu aralar baya sevinçli, e, en güzel dönemlerini belki de yaşıyor. Bunlar, onlar bunu düşünüyor. Vay be, H D P kapatılacak, H D P kapatılacak, evet Kürtlerin oyu bize gelecek. Anne haydi haydi. Arkadaşlar gerçekten bugün ciddi ciddi bu konu hakkında konuşmak istiyorum. Çünkü gerçekten çok sayıda benim yaşımda olan ve benden daha küçük olan gençlerin kafası baya karışık. Bunlar sizi kandırmasın. Bunlara kanmayın. Bunların geçmişini zaten biliyoruz. Yani geçmişinden ne hayır gelmiş bizlere, geleceğinden ne hayır gelecek. Allah için lütfen mantıklı düşünün. Şeytandan nefret ettiğimiz için başka bir şeytanı desteklememize gerek yok. C H P döneminde Kürtlere yapılan katliam hiçbir dönemde de belki yapılmamıştır. Sürekli yapıldı evet, ama en büyük katliamlar C H P döneminde yaşa-, yaşandı. Arkadaşlar Şeyh Said'imizi nasıl unuttunuz? Şeyh Said'e yapılanları ne? Nasıl unuttunuz? Şeyh Said'e yapılan şeyler kimin döneminde yapıldı? C H P'nin döneminde değil miydi? Arkadaşlar Dersim katliamı kimin döneminde yapıldı? Dersim'de öldürülen çocukların ne kadar çabuk unuttunuz. Bir tane e, arabada ez keçim keça kurdanım açıldı diye Dersim katliamını bu kadar hızlı bir şekilde mi unuttunuz? Yüz binlerce öldürülen Kürt çocuklarını nasıl unuttunuz? Kürt çocuklarının kanını nasıl unuttunuz? Ciddi ciddi burada soruyorum hepinize. Bu kadar mı ucuzdu? Bu kadar mı unutmak kolaydı? Şeytandan nefret ettiğimiz için başka bir şeytanı desteklememize gerek yok. Şimdi A K P'ciler böyle oturmuş. Ha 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 ha. Mutlular. Mutlular. Bu çocuk C H P'yi kötülüyor. AK Parti nasıl bir şeytanca bir parti ise C H P'de aynısı. C H P ekmek çıktı. C H P ekme-, ekmeğine yağ sürmeyin lütfen. H D P kapatılacak. C H P vay. Hemen C H P'ciler çıldırdı. H D P kapatılacak. Evet, Kürtlerin oyunu kendimize çekebiliriz. Vallahi billahi C H P'ye oy verenler ne bu dünyada ne öbür dünyada hayır görecek. Ölen Kürt çocuklarının kanını bu kadar ucuzca satan insanların ne bu dünyada ne öbür dünyada hayır görecek. İslahat planı diye bir bir şeyler çıkardı, tam olarak hatırlamıyorum. O dönem, o dönemde Kürtçe yasaklandı. Köyler boşaltıldı. Köylerin ismi değiştirildi Kürtçeden Türkçe'ye. Kürtçe <laughs> konuşmak, bir insan öldürsen belki o dönemde o kadar büyük bir ceza almazdın ama Kürtçe konuştuğun zaman başına gelmeyen kalmazdı. Asimilasyon politikası. Yani anlatmama bile gerek yok. C H P döneminde Kürtlere yapılan şeyler haddi hesabı yok. Bakın arkadaşlar, C H P'nin Adalet Bakanı Mehmet Esat Bozkurt ne diyor? Bak, bu C H P'nin Adalet Bakanıydı. Öz Türk olmayanların Türk vatanında bir hakkı vardır. O da hizmetçi olmaktır. Köle olmaktır. Budur C H P zihniyeti. Budur C H P. Yani bazıları da öyle püf, ciddi ciddi çıkıyor. Vay be, C H P Kürtçe müzik açtı, helal olsun. Evet arkadaşlar, lütfen bu videomu herkesle paylaşmayı ve beğenmeyi ve yorumunuzu da, güzel yorumlarınızı da yazmayı unutmayın.